İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Girişimsel kardiyolojideki son gelişmeler nelerdir? Merak edilenleri uzman doktor Adnan Kaya ile konuşuyoruz.
Girişimsel kardiyoloji kalp damarlarına ve kapaklarına olan tüm girişimleri kapsamakta. Bunun hepsine girişimsel kardiyoloji diyoruz. Son 10 yılda gelişen malzeme ve operatör tecrübesi sonrasında işlemlerimizin çoğu el bileğinden anjiyolara ve işlemlere döndü. Bu çok büyük bir devrim oldu. Özellikle malzemelerde stent teknolojisinden olan gelişmeler sonrasında ilaçlı stentlerin de girmesiyle bypass şansı da olmayan riskli hastalara, çatal bölge damarlarına, tam tıkalı damarlara işlem şansı bulduk ve bu hastalarımızın çoğuna artık ilaçlı tedaviye alternatif bir yöntem olarak invazif kardiyolojiyle damarları stentle açma yöntemini tavsiye ediyoruz.
Gelişen stent teknolojileri sayesinde çoklu damar hastalıkları çok daha kolay tedavi edilebiliyor.
Bizim yaptığımız stentle açma yönteminde el bileğinden veya kasıktan işlemini yapıyoruz. Damarların içinde öncelikle güzel o darlıkları balonlarla genişletiyoruz, o kireçleri kırıyoruz. Sonra stentimizi güzel gene açıyoruz oraya. Sonrasında da stentleri damar duvarına uyacak şekilde güzel bir şekilde genişletiyoruz ve işlemde eğer bir komplikasyon gelişmediyse, bir sıkıntı olmadıysa hastayı ertesi günü taburcu ediyoruz. Bypass'a göre avantajı bu. Tabii ki her iki işleminde benzer işlem riskleri olmakta. Hastalarımızın bunları da akıllarında bulundurmalarında fayda var.
Peki hocam, yüksek riskli hastalardan bahsettiniz. Kimlerdir bu hastalar?
Özellikle birden fazla bir darlık varsa damarlarda, kireçli damarlar varsa, çatal bölge damarları varsa, kritik kapak yetmezliği, kalp yetmezliği ve cerrahi, bypass cerrahisi açısından yüksek riskli ise bu damarlar bizim açımızdan da yüksek riskli oluyor. Yüksek risk grubundaki hastalara tavsiyem alanında uzman hekim ve hastanelerde tedavilerini devam ettirmeleridir.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın.